Türkiye'nin ekonomi kanalı Bloomberg HT'nin hazırladığı, düzenlediği İnsan Kaynakları Zirvesi'ne hoş geldiniz. Bugün teknolojinin dönüştürdüğü yeni iş hayatını, yeni iş modelleri ve insan kaynağını konuşacağız. Çok değerli bir isim bugün bizlerle birlikte Maltepe Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Betül Çotuksöken. Kendisiyle yeni yetkinlikleri, yeni iş dünyasında neler aranıyor, tüm bu soruların yanıtını bugün düzenlediğimiz zirvemizde Yarına Nasıl Hazırlanırım başlıklı oturumumuzda konuşacağız. Betül Hocam hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hoş bulduk.
Dijitalleşme, yapay zeka, otomasyon diyoruz. Bu gibi teknolojiler işin geleceğini şekillendirecek. Ancak teknoloji bu işin, bu süreci çok daha öne çıktı. Dolayısıyla günümüz dünyasında aranan nitelikler nelerdir ve bu pandeminin özellikle bu süreçte etkisini siz nasıl yorumlarsınız? Buradan başlayalım dilerseniz.
Evet, çok önemli. Pandemi gerçekten tam bir kırılma noktası yarattı. İnsan dünyasında biliyorsunuz değişiklikler yavaş yavaş, olabildiğince yavaş bir şekilde hayata geçer. Ama pandemiyle birlikte bu küresel salgınla veya tüm salgın da diyebiliriz. Bununla birlikte tam bir kırılma noktası yaşadığımızı ben düşünüyorum. Bu konuda bir felsefeci olarak da aynı zamanda çok düşünmekteyim, bir yönetici olarak da. Çünkü hem öğrenen bir kurumun yöneticisi olmak, yöneticilerinden biri olmak, hem de gençlere bir takım mesajlar vermek bakımından onlara kendilerini nasıl yetiştirecekleri, nasıl daha iyi hale gelebilecekleri ve bütün bunlarla ilgili olarak nasıl uyum sağlayabilecekleri konusunda kolaylaştırıcılık yapmak bakımından bütün bunlar son derece önemli. Yalnız gençlerimiz hakikaten bütün bu yeniliklere çok açık durumdalar. Çok kolay öğreniyorlar, çok zekiler. Bütün bunları yalnız amaçlarını, hedeflerini çok iyi bir şekilde koyarak yapmaları gerekiyor. Bu noktada da her zaman olduğu gibi, bu hiçbir zaman aslında gündemden çıkmamıştı. İnsan kaynağı, insanın nasıl şekilleneceği, nasıl bir formasyon kazanacağı konusu son derece önemli. Bütün bunlar tabii bizim aslında belleğimizde yer alan, yılların birikimi olarak bizde yer alan, içinde bulunduğumuz ortamla bağlantılı. Bütün bunlar son derece önemli. Gençlere, okuyanlara, her yaş grubuna ne türden mesajlar verilebilir? Çok önemli. Tabii bir takım artılarımız da var. Bir bakıma da yavaş yavaş girmeye başlamıştık biz bu döneme. Yalnız artık vazgeçilmez olduğunu daha iyi öğrendik. Yani zihinlerimize nakşedilen, kazınan adeta bu oldu. Geri dönülmez bir başlangıç noktası oluşturdu artık. Her kesimi, her yaşı, her meslek sahibini, her çalışanı, her öğreneni, herkesi ilgilendiriyor. Tabii bunların hazırlığı da dediğim gibi özellikle yaşam boyu öğrenme kavrayışına sahip olmamızla da büyük ölçüde bağlantılı. Biliyorsunuz son yılların, belki son 20 yılın en önemli kavramlarından bir tanesi yaşam boyu öğrenme kavramı.
Bu kavram çok eskiden beri var aslında. Yeni bir kavram da değil. Fakat biz bunu yeniden hatırladık, yeniden anımsadık ve son yıllarda bunun üzerinde çok duruluyor. Şimdi her yaş kesimi eğer çalışma hayatında da yer almak istiyorsa muhakkak bu yeni teknolojiyle barışık olmak durumunda, dijital yapılanmalarla barışık olmak durumunda. Ama sadece çalışan kesim için de değil, her yaş insan için ihtiyaçlarının karşılanması için bu son derece önemli. Peki bütün bunlarda yetkinlikler olarak neler? Hem bunlar 21. yüzyılın yetkinlikleri olarak belirlenebilir hem de dijital ortamla bağlantılı yetkinlikler olarak belirlenebilir. Bir defa öğrenmeye açık olmak galiba. En başta geleni bu. Öğrenmeye açık olmak, sürekli bir öğrenme çabası içerisinde bulunmak. İletişim burada tabii son derece öne çıkıyor. İletişim becerileri bakımından, iletişim ilişkileri bakımından yetkin olmak büyük önem taşıyor bence bu dönemde. Biz üniversitemizde gençlere özellikle bu mesajı çok sıklıkla veriyoruz. Networklerini öğrencilik yıllarında daha kurmaları, hazırlamaları, tabii bütün bunlar içinde yetkin akademisyenlerle buluşmaları son derece önemli. Ben hep şöyle düşünüyorum, biz insanlar sürekli olarak bir takım durumlarla, olaylarla, olup bitenlerle karşılaşırız. Önemli olan bu olup bitenleri, durumları, olayları, kişileri, nesneleri ne derseniz deyin adına nasıl karşıladığımız. İşte günümüzde dijital yapılanmalarla bunları aslında biz karşılıyoruz ve bu karşılamalar da yetmiyor. Sürekli olarak karşılaştırma çabası içerisinde de bulunuyoruz. Dolayısıyla bu konuda ben 5 kavram geliştirdiğimi düşünüyorum. Durum, duruş, nasıl bir duruş ediniyoruz? Karşılamalarımız, duruşlarımızın göstergesi ve karşılaştırmalar da yapıyoruz. Biz neredeyiz? Hangi durumdayız? Hangi koşuldayız? Bizimle birlikte aynı alanda çalışanlar ne durumda? Yani sadece kendimizden sorumlu olmak değil, birlikte çalıştığımız, beraber olduğumuz, işbirliği yaptığımız, eşgüdüm içerisinde çalıştığımız kişilerle de bağlantılı olarak sorumluluklarımız var diye düşünüyorum.
Peki Betül Hocam, yetkinlik dönüşümü nasıl olacak? Özellikle mevcut çalışanlarının kendilerini geliştirmeleri, yetkinliklerini geliştirilmesi adına hem şirketlerin hem de eğitim sektörünün, eğitim kısmının rolünü de nasıl görüyorsunuz?
Bunu çok önemli görüyorum. Hem eğitim sektöründe yer alan kişiler olarak akademisyenlerin de örneğin kendilerini geliştirmeleri, değiştirmeleri gerekiyor. Devam edebilmeleri için, çalışabilmeleri için. Kaldı ki bütün sektörlerde, başta eğitim olmak üzere, sağlık olmak üzere her alanda, her sektörde kesinlikle her birimizin kendisini daha yetkin hale getirmek üzere önlemler alması gerekiyor. Bu kendi kendine öğrenme Tarzında olabileceği gibi yardım almalar da söz konusu. Hepimiz kendimize, ben özellikle kendim için, kendi deneyimimden söz edeyim burada, sürekli olarak öğrenen bir kişi kimliğinde olmam gerektiğini düşünüyorum. Sürekli olarak öğrenmemiz gerekiyor. Dünyaya açık olmamız gerekiyor. İletişim, biraz önce de söylediğim gibi iletişim becerilerimiz ve ilişkilerimiz bakımından güçlü olmamız gerekiyor ve desteklememiz gerekiyor bu anlamda gençleri de ve gençlerin de kendilerini hem kendilerine iç motivasyonla, içgüdülenmeyle sürekli desteklemeleri hem de başkalarıyla olan bağlantıları içerisinde. Zannediyorum tam da bu noktada kendimizi daha iyi tanımak, yeteneklerimiz, yetilerimiz, yatkınlıklarımız konusunda daha bilinçli olmamız büyük önem taşıyor. Bunu yaptığımız takdirde hizmet içi eğitimlere daha açık olabiliriz. Kendi kendimize eksikliklerimizin farkına varıp bunları gidermek için önlemler alabiliriz. Ve bir yandan da bütün bunları yaparken hakikaten programlamamız açısından da hem kendimizi hem işimizi gücümüzü programlamamız açısından da hızlı olmak durumundayız. Böyle bir dönemde yaşıyoruz. Gerçi bu tüm salgın ya da küresel salgın, başka bir deyişle pandemi dönemi bizim biraz daha yavaşlamamız gerektiği imajını veriyor ama yine de öyle değil işin aslı. Hayat çok hızlı akıyor, ilişkiler çok yoğunlaşmış, çoğullaşmış durumda. Bunun için tabii her kurum kendi kurum kültürü çerçevesinde hem genel bir takım doğrultularda bu çalışmaları yapabilir, hem de kendi kurumsal özelliklerine dikkate alarak yapabilir. Örneğin üniversiteler, örneğin ortaöğretim kurumları, okul öncesi kurumları ya da iş yerleri, çok çeşitli sektörlerde kendini gösteren iş yerleri, her biri kendi özelliklerine göre programını mutlaka yapmak zorunda. Öyle bir dönemdeyiz ki artık kol gücünü kaldıran, kol gücünü geliştiren aletlerle, araçlarla değil, benim sık sık kullandığım bir deyimle yapay zekayı ben öyle tanımlıyorum, robotları öyle tanımlıyorum büyük ölçüde. Özellikle yapay zekayı zihin gücünü yükselten araçlarla birlikteyiz. Dolayısıyla zihin gücünü ve zihnimizin en önemli ürünü olan bilgimizi artıran araçlarla birlikteyiz. Daha hassas bu araçlar bizden çok daha fazla işlem yapabiliyorlar, çok daha hızlılar ama onları iyi anlayabilmek ve iyi yönlendirebilmek için, iyi programlayabilmek için her şey insana bağlı diye düşünüyorum.
Eğitimdeki dönüşümü biz Maltepe Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Betül Çotuksöken'le konuşuyoruz bu konuyu. Buradaki önemli konulardan biri de kuşkusuz üniversitelerin Ar-Ge'ye ayırmış olduğu bütçeler. Üniversitelerin bu anlamda araştırma geliştirme mekanları olarak farklı bir rolde üstlenmesi. Tabii ikinci ayakta şirketler. Şirketlere de önemli görev düşüyor tabii ki İK departmanlarının, çalışanların yetkinliklerinin dönüşümünde çok önemli bir role sahip olması gerekli. Bu anlamda buna inanıyoruz.
Yetkinliklerin geliştirilmesi kuşkusuz gelecek dünyasında 10 yıl içerisinde mevcut mesleklerden %60'ının kaybolacağı farklı yeni meslekler grubunun doğacağını da gösteriyor birçok raporda. Bu raporlar doğrultusunda yeni gelecek dünyasını şekillendirecek bazı teknolojiler var. Bu teknolojilerin başında da dijitalleşme, yapay zeka ve sanayide ağırlıklı olmak üzere otomasyon sistemlerini görüyoruz. Tabii ki bu teknolojileri kullanacak olan da ve geliştirecek olan da kuşkusuz çok farklı bir çalışan kadrosu, kalifiye eleman. Evet, şimdi bunu üniversiteler kısmında evet bu iş eğitimle başlamalı diyoruz. Betül Hocam, özellikle üniversiteler kısmıyla başlamak istiyorum. Sonra sanayinin dönüştürücü rolünü soracağım ama özellikle Ar-Ge mekanları olarak tasvir ettiğimiz olması gereken üniversitelerimizin yetkinlik dönüşümündeki rolünü nasıl görüyorsunuz ve beraberinde eğitmen kadroları, gerek akademisyenler gerek eğitimciler ve hocalar ortaokul düzeyinde de yeterli donanıma sahip mi bu yetkinlik dönüşümünde gençleri dönüşümünü sağlamak adına ne dersiniz?
Evet, bu çok önemli bir nokta. Öğrenen kurumlar, öğrenen kişiler kavramı burada son derece önemli, hep üzerinde durduğumuz gibi. Okul öncesinden başlayarak doktora düzeyine varıncaya kadar her anda, her zaman için bu dönüştürücü rolün sağlanabilmesi amacıyla öncelikli olarak kurum yöneticilerinin, kurumlarda çalışan kişilerin, eğitim kadrolarının kendilerinin öğrenmeye açık olması ve bütün gelişmeleri dünya ölçeğinde, Türkiye ölçeğinde de değil sadece kesinlikle, dünya ölçeğindeki gelişmeleri izlemeleri hangi alanda çalışıyor olurlarsa olsunlar, ister temel doğa bilimleri, temel insan ve toplum bilimleri, ister sağlık alanı, ister sanat alanı. Dört ana alandan söz edecek olursak eğer genel olarak bütün bu alanlarda yapılan çalışmaları en yakından izlemeleri gerekiyor. İnsan ihtiyaçlarını, gereksinimlerini özellikle çok iyi izlemeleri ve bütün bu gereksinimlere yanıt vermek üzere yapılacak çalışmaların farkına varmaları, araştırıcı, sorgulayıcı olmaları gerekiyor. Tabii bütün bunlar yapılırken de temel eğitim konularında öne çıkmak gerekiyor. Araştırma, eğitim, öğretim, topluma hizmet ve de bütün toplumun kalkınmasına katkı bağlamında bütün bunların yapılması gerekiyor. Bu nedenle de araştırma geliştirme merkezleri kurulmuş durumda. Teknoloji transfer ofisleri kurulmuş durumda. Örneğin bizim üniversitemizde de olduğu gibi uygulama ve araştırma merkezlerinin <clears throat> kurulduğunu biliyoruz. Bütün akademik kadrolar bu merkezleri destekliyor ve toplumla da iç içeyiz. Çok çeşitli sektörlerle, başta eğitim sektörü olmak üzere, örneğin söz edecek olursam birçok bağlantılarımız var. Öğretmenlerin yetişimine mesela, gelişimine, gerek lisansüstü eğitim programlarımızda, gerek onun dışında merkezlerimiz aracılığıyla yapmış olduğumuz çalışmalarda hep katkı vermeye çalışıyoruz. Tabii bütün bunları yaparken de dört duvarın arasında bunlar kesinlikle kalmıyor artık. Hele hele dijitalleşmenin bize sağlamış olduğu olanaklarla, çevrim içi ya da online sistemlerle daha fazla kişilere ulaşabiliyoruz. Bunlar kayıt altına alındığı için isteyen kişiler her zaman bunlara ulaşabiliyorlar, bu yayınlara. Bu açıdan da çok büyük bir atılım içerisinde olduğumuzu ben düşünüyorum. Üniversiteler olarak, iş yerleri olarak, sanayide yapılan çalışmalar olarak, üniversite sanayi işbirliği kavramı altında bunları daha çok topluyorduk. Bu yine devam ediyor. Kesinlikle bunların yapılması gerekiyor. Ama sanayi dediğimiz zaman ya da daha geniş bir kavram altına almak lazım. Sektörel ölçekte geliştirmek gerekiyor. İster endüstriyel sektörler söz konusu olsun, ister eğitim gibi, sağlık gibi, hukuk gibi alanlardaki yapılanmalar söz konusu olsun, insan ve toplum bilimleri ağırlıklı çalışmalar söz konusu olsun. Bütün bunlarla bağlantılı olarak çalışmaların sadece dediğim gibi belli bir bölge veya sadece Türkiye ölçeğinde değil, dünya ölçeğinde olması gerekiyor. Uluslararası kamuoyunu yansıtan kuruluşlarla kurulan bağlantılar, örneğin UNESCO ile, Birleşmiş Milletler'le, Dünya Sağlık Örgütü ile ki son zamanlarda son derece üst rollere çıktı Dünya Sağlık Örgütü yaşadığımız pandemiden dolayı. Bütün bunlarla bağlantılı olarak her alanın birbiriyle iç içe olduğunu da görüyoruz. Yani artık mühendis sadece kendisiyle sınırlı çalışmalar yapmıyor. Mühendis aynı zamanda sosyal bilimcilerle birlikte olmak zorunda, filozoflarla birlikte olmak zorunda, tarihçilerle, ne bileyim sosyologlarla, psikologlarla, sosyal psikologlarla birlikte çalışmak zorunda. Böyle bir geçiş de artık söz konusu. Tıpkı Rönesans yıllarında olduğu gibi tekrar bir Rönesans yaşanıyor gibi geliyor bana. Arada hiçbir şekilde kalın duvarlar yok bilgi bağlamları arasında bir bütünlük söz konusu artık. Neden bu böyle diye soruya da şöyle bir cevap verebilirim eğer isterseniz. Çünkü hayat bir bütün. Yaşama dünyası, insan dünyası bütünlük içinde. İnsan bedeni de aynı zamanda, insan da bütünlüğü olan bir varlık ki öyle olması gerekir. Bütünlükten vazgeçildiği veya bütünlük bir şekilde ortadan kalktığı zaman insan dünyasında da tuhaflıklar, anormallikler, hastalıklar örneğin başlamış olur. Bilgi de aynı zamanda. Tekrarlayacak olursam çok önemsiyorum ben açıkçası. Hayatın bütünlüğü, insanın bütünlüğü, bilginin bütünlüğü. Nitekim 2023 vizyonunda, eğitim vizyon belgesinde Milli Eğitim Bakanlığı çok güzel bir çalışma yaptı. Eğitim vizyon belgesi yayımladı 2 sene kadar önce aşağı yukarı.
2018'in Ekim ayındaydı yanılmıyorsam. 2023'e hazırlık, 2023'e giderken Türkiye'nin nasıl bir eğitim vizyonu olduğu konusunda bu noktanın altı çizildi. Bunu ben çok çok önemsiyorum. Çünkü bütünlük kavramı, bütüncül açıdan bakabilmek, dağılmamak son derece önemli. Toplamak, bir araya getirmek ve bütün ihtiyaçları karşılamak üzere eğitim kurumlarını, üniversiteleri, bütün her şeyi, bütün sektörleri bir araya getirmek, toplamak. Çünkü burada asıl odak noktamızda insan var. İnsan odaklı bir anlayış zaten bunu gerektiriyor. İnsan haklarını korumak gerektiriyor. Her alan birbiriyle bağlantılı, hiçbir alan diğer alandan yalıtılmış değil. Ancak 21. yüzyıl yetkinliklerini bu yalıtılmışlıktan kurtulduğumuz zaman daha iyi algılayabilir ve geliştirebiliriz. Bunun ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Üniversite kendi başına sadece kendi içine kapalı kesinlikle olmayacak. Sektörler kendi içine kapalı olmayacak. Herkes edinmiş olduğu bilgiyi insanlığın refahı için, kalkınma için, gelişme için, insan haklarına dayalı olarak hatta bu bilgiye bağlı, bu bilgiyle bağlantısı içerisinde değerlendirmeye çalışıyorum. Ben çok önemli olduğu kanaatindeyim.
Betül Hocam, evet, teknolojinin diğer disiplinlerle entegre olması gerekliliğine vurgu yapıyorsunuz. Bir bütüncül bakış anlayışı ile ilerlenmelidir. Bir adeta Rönesans çağı da bu dönemde yaşanıyor. Teknolojiyle diğer sosyal disiplinler, felsefe örneğin beraber bir bütüncül anlayışla ancak biz, değil mi, insanı odağına alan bir fayda, hizmet üretebiliriz.
Evet.
Biraz da şu teknolojilerin içerisine girecek olursak bilim teknolojileri ve biyoteknolojiler günümüzde çok daha konuşuyoruz. Pandemi de daha bir ön plana getirdi.
Evet.
Ne dersiniz? Buradaki insan kaynağı adına Türkiye'de nasıl bir potansiyel var? Nasıl bir strateji izlenmelidir?
Evet, bu son derece önemli. Günümüzde en öne çıkmış olan teknoloji, biyoteknoloji ve bilişim teknolojisi. Her alanda bilişimle ilgili çalışma yapılmakta, her alana bilişim girmiş durumda. Çünkü o hızlılık, zihin gücümüzü yükseltmesi, ayrıntılara daha kolay ulaşabilme, dolayısıyla bütün bunların yapılabilmesinde de yaratıcı olmak da son derece önemli. Bu alanlarda, yani gerek biyoteknoloji alanında, gerek bilişim teknolojileri alanında sadece alıcı durumda olmak değil, verici ve aynı zamanda ilerletici durumda olmak için de çok iyi gözlem yapabilmek, teknolojiler konusunda var olan, şimdiye kadar geliştirilmiş olan teknolojiler konusunda bilgi sahibi olmak, bunlar hep gerekli koşullar. Ama yeterli koşulu sağlayacak olan da son derece sıkı bir gözlem gücü, ihtiyaçların saptanması ki burada küçük bir parantez açacak olursam belki de en zor konulardan bir tanesidir insan ihtiyaçlarını saptamak, tespit etmek. Bunlarda çok duyarlı olmak gerekiyor. Tabii bütün bu duyarlılıkları sağlayacak olan da temelde analitik bir düşünme, Eleştirel düşünme, yaratıcı düşünme diyoruz. Ben buna bir de ilave olarak, ek olarak son yıllarda belki 10-15 yıldır üzerinde çok durduğum bir düşünme tarzı var ki tabanı, temeli oluşturuyor. Özenli düşünme diyorum. Özenli düşünme taraftarı olmak, özenli düşünmenin aktörü ya da öznesi olmak son derece önemli. Ve yine çok önemli bir diğer kavramımız daha var. İnsanları nasıl bir kimliklendirme yapabiliriz insanlar için? Hepimiz için ortak bir kimliklendirme bir anlamda bu. Hiçbir şekilde yerelliğe bulaşmış bir kimliklendirme değil, ağdaş olmamız. Yani edinmiş olduğumuz bilgileri birbirimizle paylaşmamız, iletişim ilişkilerinde güçlü olmamız ve bütün bu çalışmaları yaparken de sadece tek bir alana, onun özellikle tekrar tekrar altını çizmek istiyorum, tek bir alana sıkışıp kalmamak. Şunu kabul etmemiz lazım. Aşağı yukarı 400-450 yıldır dünyayı mühendisler değiştiriyor. Rönesans yıllarından beri ilk büyük mühendis Leonardo'yu düşünecek olursak ve onun çağdaşlarını düşünecek olursak kaç yüzyıldır mühendisler dünyayı değiştiriyor. Dolayısıyla mühendislerin yetişimine çok özen göstermemiz gerekiyor. Onları sadece dar alanlar içerisinde sıkıştırmamak ya da böyle bir algılayış içerisinde olmalarının önüne geçmek gerekiyor. Tam da şu üniversite giriş sınavlarının yapıldığı, YKS'nin yapıldığı ve puanların açıklanmasına doğru yol aldığımız şu dönemde 28 Temmuz'da da biliyorsunuz puanlar açıklanacak. Şunu açıkçası görmesi gerekiyor gençlerin ya da üniversite adaylarının hangi yaşta olursa olsun. Sadece ve sadece ben işte sayısalcıyım, sadece sayılarla bağlantım var değil. Ben sözelciyim, sayısaldan anlamam değil. Bütün bunların bileşkesi olarak kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. O zaman ancak bilişim teknolojilerinde daha iyi noktaya gelebilirler ve bunun uzantısı olarak da dünyanın yeni koşullarında ekosistemin yeniden değiştirilmesi, ekosistemin farklılaşması boyutunda da biyoteknoloji tabii son derece öne çıkmış durumda. Bütün bunlarda daha yol alıcı aktörler, yol aldırıcı aktörler haline gelebilirler. Her şey ortada bir anlamda. Dünya hepimizin gözlemine açık. Zihin gücümüzü yükselten birçok araç gereçle beraberiz. Bir bakıma her birimiz her türlü şekilde yaratıcılığımızı, girişimciliğimizi değerlendirerek dünyaya katkıda bulunabiliriz. Ama bütün bunları yaparken benim özellikle altını çizmek istediğim bir başka nokta daha var. O da etik duyarlılık, etik aklın öne çıkması ve de insan haklarının onun en somut görünüşü olarak da insan haklarına dayalı bir kavrayış içerisinde bütün bunların yapılması, hiçbir ayrımcılığın olmaması. Bu belki çok ütopik görünebilir size ama istersek biz insanlar bunu başarabiliriz. Tek kişiyle her şeyin başladığı inancıyla, anlayışıyla hareket ettiğimizde bu tek kişinin diğer kişilerle, benzer anlayıştaki kişilerle buluşması, dünyanın hangi yöresinde olursa olsun ortak zihinlerin oluşması, bir araya gelmesi daha iyi bir dünya yaratmanın yolunu açacaktır bize. Bunun için hepimizin çabalaması gerekiyor. Hiçbirimizin kenara çekilmemesi, çabalaması ve üniversite, sanayi işbirliği, yeni teknolojilerle barışık olma ama bütün bunları yaparken de hep insan faktörünü dikkate alma, değerlendirme son derece önemli görünüyor.
Evet, teknolojinin odağına insan koyarsak, insanı koyarsak ve dolayısıyla sizin de dediğiniz üzere hocam, etik akılla ilerlersek insan hakları çerçevesinde böyle daha kalkınma ve sürdürülebilir bir ekonomik modelde hayata geçirmiş olabiliriz. Bu tabii ki yeni iş modellerinin olmazsa olmazı insan kaynağı, bu açıdan da her anlamda değerli, sanayiden eğitime birçok koldan da bu anlamda taşın altına ellerini koymaları gerekli bu dönüşüm açısından diyorsunuz. Evet, yarına nasıl hazırlanırım başlıklı sohbetimizde oturumumuzu böylelikle noktalıyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum. Maltepe Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Betül Çotuksöken'e diyorum. İnsan Kaynakları Zirvemiz devam ediyor olacak. Hoşça kalın.